Sevgili Koç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için 11-20 Ocak arası tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlarımız bugün bizlere Koç burçları için neler söyleyecek? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz, aklınızdaki fikirler. Hepsi için bakacağız sevgili koçlar. Bütün güzelliklerin sizlerin olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Bugün kartlarımız o dağılıyor bugün kartlar. İlk kartımızla başlayalım. Kupaların beşlisi. Bugünlerde çok geçmişe takılıp kalmışız. Özellikle de duygusal anlamda kaçırdığımız bir fırsat. Yani kabul etmediğimiz bir teklif veya eski partneriniz. Özellikle ayrılan siz iseniz sevgili koçlar, bir pişmanlık düşünce hali içerisindesiniz. Acaba bir şans verseydim olur muydu veya çok mu fevri davrandım ki siz karakter olarak da çok fevri bir yapıdasınız. Bir düşünce pişmanlık var geçmişe dair. Tılsım ası. İş arayan koçlar, işinden memnun olmayan koç burçlara güzel maddi bir fırsatınız var. Bu iş kapısıyla alakalı bir iş fırsatınız, teklifiniz var. Ve Tılsım Prensi. Tılsım asından sonra geldi sevgili koçlar. Bugün kartlarınız dağılıyor, düşüyor. Anlamadım. Tılsım Prensi, güzel bir talibiniz var. Maddi olarak güçlü, ayakları yere sağlam basan bir fırsat. Duygusal olarak bir fırsatınız var. Bakın bir kutlamanız, sevinciniz var. Hatta sevinç gözyaşlarınız var. Bir haberi kutlayacaksınız. Bu size gelen iş fırsatıyla alakalı veya size gelen duygusal teklifle alakalı bir sevinciniz var. Bu aklınızdaki bir kişi de olabilir. Kılıç ası. Güzel başladık okumamıza sevgili koçlar. İnşallah da böyle gider hepsi. Şu anda uğraştığınız veya geçmişten uzun zamandır uğraştığınız bir probleminizi ya size verilen bir tavsiye ya da sizin bir fikriniz sayesinde bir kılıç misali kesip atacaksınız, kurtulacaksınız.
Güzel bir başlangıç yapacaksınız o konuyla ilgili. Bakın kutlamalarınız, sevinçleriniz, sevinç gözyaşlarınız var. Size gelecek olan maddi fırsat. Uzun zamandır maddi problem olarak sıkışan koç burçları. Gelecek işle alakalı bu bir problem maddi olarak sıkıntı verilmiş olabilirse uzun zamandır bu sevinçler yaratacak sizde. Kupa Kralı. Size karşı duyguları olan biri var. Bakın bir duygusal teklif var demiştim. Maddi olarak güçlü birisinden. Bu kişinin size karşı duyguları yoğun. Tılsımların olması, maddi bolluk, bereket sizi bekliyor sevgili koçlar. Bir miras işiniz hallolabilir, çözülebilir. Bakın kılıç ası çıktı, tılsım ası çıktı. Bu uzun zamandır aile arasında, akrabalar arasında bir miras problemi olabilir. Bu bir çözüme kavuşulabilir ve bundan sizin elinize bir maddi fırsat gelebilir. Toplu bir para. Bu dönemde sizin için maddiyat daha ön planda olacak. Kupaların beşlisi üzerine geldi. Değneklerin onlusu. Duygusal olarak çok düşünceli bir dönemdesiniz. Geçmişe takılıp kalma, kendinizi tükenmiş hissetme, aldığınız sorumlulukların size vermiş olduğu bir bunalmışlık, tükenmişlik. Duygusal olarak kendinizi bu dönemde biraz kötü hissedebilirsiniz. Kendinizi toparlayın sevgili koçlar. Bakın mahkeme kartı. Bilinçlenme, farkındalık yaşayacaksınız. Ortaya çıkacak olan olaylar var. Arkanızdan dönen sözler kulağınıza gelecek. Kulağınıza laflar geliyor sevgili koçlar. Bakın bir sayfayı kapatacaksınız. Kulağınıza gelen söz her neyse, yani bir kişi hayatınızdan çıkaracaksınız veya o kişiyle aranıza bir mesafe koyacaksınız. Bu hani artık ömürlük bir mesafe gibi düşün. Yani artık bundan sonra o insanla bir daha görüşmeme kararı alacaksınız. Ama bu bırakacağınız, yani bitireceğiniz sayfa, kapatacağınız sayfa veya koyacağınız mesafe neyse size aslında psikolojik olarak moral de getirecek. Çünkü güneş de doğuyor arkadan. Bu kişiye karşı şüpheleriniz varmış, samimiyetine karşı şüpheleriniz varmış ve bu kişiden arkanıza söylenen sözler kulağınıza gelecek. Bakın tılsımların ikilisi bir seçim yapma zamanı diyor. Bir arada kalmışlık var. Kalple mantık arasında sıkışıp kalmışsınız. Ama diyor ki kılıçların ikilisi sezgilerinize kulak verin. O size en doğrusunu söyleyecektir. Evet, size duygusal bir teklif gelecek. Kupaların üçlüsü üzerine geldi. Çok sevineceksiniz. Çok mutlu olacaksınız. Hatta sevinç gözyaşları dökeceksiniz ama diyor ki aynı zamanda bir ikilemde de kalacaksınız. Bu kişi mantığınıza uymayabilir.
Bakın bir memnuniyetsizlik, elinizdekilerin değerini bilememe. Bu moddan çıkmalısınız sevgili koçlar. Özellikle duygusal hayatta elinizdeki olanlar için mücadele etmelisiniz. İlişkisinde problem olan koçlar. Aklındaki kişi adım atıp atmama konusunda kararsız kalan koçlar. Adım atın, mücadele edin, memnuniyetsizlikten, karamsarlıktan çıkın. Ve kader çarkı. Bakın kupa kralı üzerine geldi. Yani size gelecek duygusal teklif. Kimden ise bu kişiyle kadersel bir çizginiz var. Bu kişi aynı zamanda size şans getirecek. Size birçok konuda destek olacak. Size birlikte hareket edecek. Ama bu kişiyle kadersel bir çizginiz var. Ve değnek kraliçesi. Değnekler sizin kartlarınız sevgili koçlar. Bir sabırsızlık enerjisi içerisindesiniz. Bir an önce her şeyin olmasını istiyorsunuz ki tılsımların olması üzerine geldi. Yani elinize geçecek bir para var. Siz de bunu biliyorsunuz. Bunun bir an önce size gelmesini istiyorsunuz. Bu konuda bir sabırsızlığınız var. Bakın kılıçların beşlisi, bir ihanet, bir kaybediş var. Geçmişe takılıp kalma, geçmişe sürekli düşünme ve bunun aldığınız sorumluluklar var bir de üstüne. Bunun vermiş olduğu bir tükenmişlik, bunalmışlık var diyor değneklerin onlusu ve kılıçların beşlisi. Sizin bu durumunuzdan yararlanıp size karşı ihanet içerisine girecek olan biri ya da birileri var. Sizi savunmasız olarak görüyor bu dönemde. Dikkatli olun. Kendinizi toparlayın. Özellikle de duygusal anlamda sevgili koçlar. Maddi olarak güzel fırsatlarınız var. Kaygılarınız bitiyor, endişeleriniz bitiyor maddi olarak. Ama duygusal olarak da kendinizi toparlamalısınız. Bakın kılıçların dokuzlusu, kaygı, endişe, uykusuz geceler. Mahkeme kartı üzerine geldi. Yani kulağınıza gelecek laflar sizin canınızı epeyce bir sıkacak. Bir ihanetle karşı karşıyasınız ama bu duygusal anlamda yani ilişkinize dair bir ihanet değil. Dost sandığınız birilerinden veya birisinden gelecek bir ihanet. Tılsımların beşlisi. Kendinizi bir değersiz görme durumu var şu anda bulunduğunuz zamanda, yani dönemde. Birisine karşı kendinizi değersiz hissediyorsunuz. Bir uzaklaşma var. Uzaklaşacak olan kişi sizsiniz. Aynı zamanda maddi kaygılarınız var. Bunu demiştim ama bu dönemde çok güzel fırsatlarınız var. Kaygılarınız olmasın maddiyata dair.
Ve kule kartı, bir köklü değişim yaşayacaksınız. Bakın ikilemde kaldınız. Kılıçların ikilisi üzerine geldi. Vereceğiniz karar her neyse hayatınıza köklü bir değişim getirecek. Tılsımların beşlisinden sonra geldi. Şu anda uğraştığınız bazı durumlar bir tersine dönme olabilir. Mesela iyi gidiyordur, birden bu bir tıkanmaya da diyeyim, bir ters gitme, kötüye gitme olabilir. Veya kötüye gidiyordur, bu tersine döner. Çünkü bu bir ani değişim, köklü değişim, bir şeylerin tersine dönmesi kartıdır arkadaşlar, kule kartı. Ve değneklerin üçlüsü, bir tercih yapacaksınız. Yapacağınız tercih işle ilgili olacak arkadaşlar. Bu daha çok ufkunuzu genişletecek, geliriniz artacak. Bir konuya dair ufkunuz değişiyor, bakış açınız değişecek. Kupaların dörtlüsü üzerine geldi. Yani memnuniyetsiz durumunuzdan çıkacaksınız. Bir şeylere karar vereceksiniz ki siz çok kararlı, dediğim dedik insanlarsınız. Bir net fikirler oluşacak aklınızda. Ve kılıç kraliçesi. Kupa kralı, kader çarkı ve kılıç kraliçesi arkadaşlar. Size karşı duygusal olan kişiye karşı adil bir karar vereceksiniz. Bir kararsızlık yaşayacaksınız. Vereceğiniz kararda adil olacaksınız. Daha çok mantığınız ön planda olacak. Ve bu kişiyle kadersel bir çizginiz var. Bakın yepyeni bir başlangıcınız var. Tertemiz bir sayfa açıyorsunuz hayatınızda. Aynı zamanda bir yükten kurtulacaksınız ki demiştim, kulağınıza gelecek laflar var. Bunlardan bir aklanma yaşayacaksınız. Olayları ortaya çıkaracaksınız ve hesap soracaksınız. Bir kuş misali hafifliyorsunuz sevgili koçlar. Kaygılı, endişeli bir zihin, uykusuz geceler ama yerini çok güzel bir başlangıca bırakacak. Bir kuş misali hafifleyeceksiniz. Bir kart daha çekmek istiyorum. Ve araba kartı. Çok daha güçleneceksiniz sevgili koçlar. Yaşadığınız olumsuzluklar, ihanetler sizi yıldırmayacak. Evet, kısa dönem bir tükenmişlik, bunalmışlık yaşayacaksınız. Kendinizi ders hissedebilirsiniz ama yeniden ayağa kalkacaksınız. Daha güçlü, daha tecrübeli, daha bilgili biri olarak yolunuza devam edeceksiniz ki Joker kartından sonra geldi. Hayatınıza çok güzel bir sayfa açacaksınız ve güçlenerek bu sayfayı açacaksınız. Evet sevgili koçlar, bu okumam da bu kadardı. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.